Arkadaşlar bugün sizlerle beraber krem ile vazelinsiz lip balm yapmayı göstereceğim. İsterseniz şimdi malzemeleri tanıtmaya başlayalım.
Yapabilir.
İlk önce burada guaj boyamız var. Tabi bu ses nereden geldi derseniz burada Elif var.
Merhaba.
Burada geçenki videoda yaptığım pet şişe kutusu var.
Kutusu.
Burada krem var Hobby'nin. Burada da bir miktar su var. Ve karıştırmak için geçenki videodan <laughs> yine böyle pet şişelerden kalan bir parçalar.
Biz bir deliyiz. Çok güzel.
Şimdi isterseniz başlayalım. Bunu ben direkt kutuda yapmayı tercih edeceğim. Şimdi
Biraz aç bence. Elime geldi.
kremi şöyle aldık. Böyle göstereyim. Birazcık alıyorum.
Guaj boyayı ben dökebilir miyim ya?
Şu kadar aldım.
Yine guaj boyayı açıyorum.
Evet.
Bunu da mı alayım?
Bu arada arkadaşım
Şu kadar aldım. Şu kadar, şu kadar. Gel.
sen ama bunu arkadaşımın Elif'te deneyeceğim.
Yeter mi ki?
Bence yeter. Çünkü hatta bayağı fazla geldi bile. Şimdi rengi
Ay rengi çok tatlı oldu. Arkadaşlara göstersene.
göstereceğim. Arkadaşlar rengi böyle. Orada açık gözüküyor ama.
Orada biraz daha kırmızımsı gözüküyor. Burada şu an pembe.
Orada turuncu gözüküyor. Burada birazcık daha kırmızı pembeye yakın bir renk.
Buradaki renk daha güzel bence şu an.
Aynen. Kamerada birazcık açık bir renk gösteriyor. Şimdi ben videoyu durduracağım arkadaşlar. Bunu iyice karıştırıp biz geleceğiz.
Bye bye.
<laughs> Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu anki rengi şöyle bir renk. Ve içine birazcık su katacağım. Çok az bir miktar. Evet. Ha?
Gözükmüyor ki. Karıştırıyorsun ama.
Ha, pardon arkadaşlar. Biraz sıvı bir şey oldu bu.
Buzdolabına koyacağız.
Evet, bunu şimdi buzdolabına koyacağız. Bu yüzden ben sıvı yaptım. Hatta birazcık daha koyalım. Bayağı koyduk.
Azımız, çoğumuz, çoğumuz, azımız.
Bayağı koydum arkadaşlar.
Arkadaş.
İnşallah olur diyorum. Boşuna gitmez. Değil mi?
Yani.
Şimdi arkadaşlar videoyu durduracağım. Biz bunu dondurup geliyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada lip balmımız oldu ve çok güzel oldu.